Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?
Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile karşınızdayım kardeşlerim. Aha, o ne lan? Bu videomuzda kardeşlerim size e, bir hani ilk başta böyle girişte bedava bir kale vardı yani, gidiyorduk birkaç tane haydut öldürüyorduk. İçindeki askerler onlara yardım ettiğimiz için diyorduk işte buraya gelebilirsin, burası da senin evin falan filan. Oraya gideceğiz yine ama orada gizli bir kapı var, onu bulacağız. Sonunda da çok güzel bir kılıç ve bir kalkan alacağız. Sonunda iki tane boss'umsu şey keseceğiz. Benim ok level'ı bayağı ilerlediği için kolayca kesebildim. Şimdi buradan nereye gidiyoruz kardeşlerim? Şöyle en uça neredeydi? BATTLEHORN Castle. Buraya gidiyoruz. İlk yüklediğim videolara göz atarsanız orada var zaten. Buraya girdik kardeşlerim.
This is indeed a dark here, as the new.
Öncelikle eyvallah canım. Öncelikle gitmemiz gereken yer Private Quarters. Önce bir buraya gidelim. Şurada minik bir oda var. Bakın şu. Şunu oynattığınız zaman o gizli kapı açılıyor zaten. Burada işte birkaç tane sandık var. Bunları lootlayabilirsiniz. Şurada altın var. Golden Nugget, Gold Sapphire Ring. Burada ne varmış? Çöp. Şurada zaten arkadaşın günlüğü var. Buradan öğrenebilirsiniz aslında nereye gideceğinizi. Tamam. Burayla işimiz bitti. Şimdi gideceğimiz yer kardeşlerim basement. Basement'a gideceğiz. Bodrum'a gideceğiz. Oradan zurnanın zurt dediği yer. Şuradan şöyle aşağı atlayalım. Burası girişti zaten. Şuradan şuradan şöyle. Evet, basement burası da. <coughs> Buradan şu kapıyı açalım. Şuraya gelelim. Bakın burada ok var. Bunları da alabilirsiniz. Burada bir tane talim şeyi var. Şuradan arkasına gelip bunu çevirdiğinizde sizi derinlere götüren bir geçit var. Buraya girdik kardeşlerim. Hemen sinsi moda geçelim. Sinsi hasarı da vurmak istiyorum çünkü. Şuradaki kol kardeşlerim, bunu çektiğiniz zaman Açılıyor. Birincisi şurada bakın. İkinci arkadaş da şurada. Bakın görüyor musunuz etrafındaki ışığı? Kalkan bize onu veriyor. İyi ama uzağındayım. Sen beni nasıl vuruyorsun? Öleceğim lan. Evet. Kılıcımızı alalım. Kalkanımızı alalım. Şundan okları alalım. Birazcık sağlık pot içelim. Daha fazla pot içemiyormuşuz. Başka Elven Arrow kaç tane var? Daha kuvvetli bir oka ihtiyacım var. Şöyle yapalım, neyse. Şu arkadaş şunun arasından vurabilir miyim? Vuramazmışım. Bu arkadaşı kayıtlaya kayıtlaya kesmeniz lazım. Yavaş ilerliyor. Ve büyü atıyor ama büyüleri vuruyor. Haberiniz olsun. Güzel, marksman ilerledi. Evet kardeşlerim. Şimdi bundan şu descript note anahtar ve şey alacağız. Anahtar ne işe yarıyor? Nerede bunun bir de staff'ı vardı? Heh. Şu ok alalım. Burada bir staff var. O aldığımız anahtarda bakın şurada bir tane sandık var. Buna yarıyor. Anahtarı diyor sandıkla şey sandığı anahtarla açılıyor. Burada altın yüzük, bir tane de scroll var. Bunları aldık. Şurada bakın bin altın değerinde Varla Stone var. Şurada da iki tane var. Bunları da alalım. Tamam. Şimdi buradan çıkalım kardeşlerim. Silahı bir denemek istiyorum. Küçük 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 küçük. Böyle kuvvet emdik artı ateş hasarı. Şurada bir dağ aslanı var. Gel bakalım. Gel.
Heh, burada düşmanlar var. Şunları da bir deneyelim. Hem sağlık, e, sağlık diyorum, hem ateş hasarı hem kuvvet hasarı vuruyoruz. Güzel. Ne varmış bunda? Çöp. Aa, şey var ama. İksir var. Evet kardeşlerim. İtemlerimiz bu iki şekilde. Biri kalkan, biri kılıç. Umarım hoşunuza giden, işinize yarayan bir video olur. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it?